Merhabalar sevgili Başaklar ve yükselen Başaklar. Hoş geldiniz dostlarım. Haftalık burç yorumlarında bir aradayız. Bütünün hayrına olmasını niyet ederek gelin başlayalım. Güzel bir hafta aslında sevgili dostlar. Şimdi sevgili dostlarım, bir kere şunu çok net bir şekilde söyleyebilirim ki size, önünüze çok güzel bir fırsat gelecek. Bu fırsatı değerlendirmeniz sizler için çok önemli. Yani bazı şeylerin fırsat olduğunun farkında olmuyor olabilirsiniz. Lütfen böyle dört gözle açın gözlerinizi, etrafınıza bakın. Böyle şans olarak görebileceğiniz şeyleri kaçırmamaya çalışın. Çünkü çok kısmetli, çok güzel bir şans kapısı aralanıyor sizler için. Mesela bir ilişki, siz böyle tipini beğenmediniz diye elediniz o kişiyi. Değerlendirin. Yani sadece tiple değil ki bu. Yani bambaşka güzel duygular hissedebilir. Hayatınızın aşkını bulabilirsiniz belki de. Bir iş geldi uzak diye reddettiniz. Etmeyin. Bir deneyin. Olur var mı bir bakın. Belki de sizin hayatınızın işi, orada parlayıp yükseleceksiniz. O yüzden bu hafta gelen teklifler, olabilecek potansiyellerin biraz farkına varın yani. Sizler için güzel şeyler olacak olabilir. Çok düşünüyorsunuz bazı şeylerle ilgili. Yani böyle bazı şeyleri bu kadar düşünmemeniz lazım sevgili dostlarım. Yani siz bütün iyi niyetinizle, ya o öyle mi dedi de bu böyle mi yaptı da bunu bunun için mi dedi de, ya bırakın. Herkes sizin kadar iyi niyetli değil. Siz şimdi o öyle dedi de bunun için mi dedi de acaba aslında bunu ne dediyse dedi. Onu öyle kabul edin demeseydi. Siz diyor musunuz? Demiyorsunuz. O zaman sizde de herkes nasıl konuşması gerektiğini bilsin ve ona göre konuşsun sevgili dostlarım. Yani bir insanın kendi yapmadığı şeyi siz olumlandırmaya çalışmayın. Siz nasıl durmanız gerektiğini biliyorsanız, kimseyi nasıl incitmek istemiyorsanız, etrafınızda konuşan insanlar da sizi incitmemek için çaba sarf etsinler. Eğer çaba sarf etmiyorlarsa da zaten hayatınızda olmalarına gerek yok. Bazen çok kırılıyorsunuz, kendinizi çok kırgın hissediyorsunuz, alayım başımı gideyim diyorsunuz. Ama yani hani başarmaya şu kadarcık kalmış, siz diyorsunuz ki ben gideyim. Olur mu hiç öyle şey sevgili dostlar? Gerçekten böyle Gerçekten hani böyle kendinizi, evet, herkesi kendiniz gibi görmekten vazgeçin. Size söyleyeceğim bu. Herkesi kendiniz gibi görmekten vazgeçin. Bazı şeyleri böyle insanlardan destek almanız gerekiyorsa destek alın. Kolaylaşması için işlerinizin. Hani siz böyle kimseyi yormamak adına, kimseyi kendi sorunlarınızla boğmamak adına hiçbir şey istemiyorsunuz ya insanlardan. Ama halbuki herkes sizden her şeyi istiyor. İşte tam olarak bundan bahsediyorum. İstemeniz gereken bir şey varsa da isteyin. İşte onunla beraber gerçekten istediğiniz şeylerin hızlıca gerçekleştiğini göreceksiniz. Yardım alın. Size davranmaları gerektiği gibi insanlara o yere çekin. Yani hani size davranmıyorum. Hadi. Durman gereken yeri bileceksin. Yoksa hayatında yerin yok. Bu çizgilerinizi net çektiğiniz andan itibaren gerçekten mutluluk, memnuniyet, böyle kalbinizin istediği o huzur seviyesine ulaşmış olacaksınız sevgili dostlarım. Şimdi gelin isterseniz haftalık burç yorumları, haftalık burç yorum diyorum. Haftalık mesaj kartımızı da çekelim. Bakalım. Evet, bakın bakın. Gerçekten tarot hiçbir zaman yanılmıyor arkadaşlar. Gerçekten hiç yanılmıyor. İkilemler, karar vermekte zorlanma, net ve keskin bir karar almaya niyetli olma, kendini bir çıkmazda hissetme ve kurtulmayı isteme. Atın bu insanları. Makas gibi kesin diyor. Kesin atın bu insanları. Ne fikriniz varsa, fikrinize uymayanları, size istediğiniz gibi davranmayanları veya kendi çıkarlarına göre davranan insanları hemen hayatınızdan bay bay. Çünkü siz onları kırmamak için yapmıyorsunuz. O zaman en önemli şey kendinizsiniz. Sizi de kırmak isteyen insanlarla beraber bir arada olmayacaksınız. Videomu beğenirseniz, kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersiniz sevgili dostlarım. Dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.